Balık var mı? Baba.
Balık olur Latife'm.
Hı?
Balık olur.
Hani?
Nasıl Latife?
Hı. Baba uzun suya burada kalır.
Tamam.
Çok kalır.
Amcası biraz geniş alacakmışsın öyle söylüyor, rica ediyor. <laughs> Bak amca da tamam diyor. Kaptanımız da sağlam.
Tamam mı? Tamam mı?
<laughs> Bak, teşekkürler. Ha.
Abi.
Ya.
Niye kiratmışlar?
Çok güzel. Nasıl kayık turumuz Latife? Bak kameraya. Nasıl kayık turumuz?
Güzel.
Tamam. Oo, denizin ortasındayız şu an.
Baba köpek balığı yok mu? <laughs> Ördek niye hiç yok?
Ördekler ileride kızım bak. Bir tane var.
Hani?
Gördün mü?
Hani? Görmedim.